Üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Merhaba arkadaşlar. Ne yapacağız bugün İzzet, sen anlat.
Em, eğim neydi bunun adı? Bisküvi.
Bisküvi, bisküviyle buraya batırırsak ben kusarım.
Bisküvileri. Hayır öyle değil. Bisküvileri böyle tekerlek gibi tutuyoruz. Sonra bunu bir yere atıyoruz.
Atacağız. Hangisine denk gelirse.
Hangisine denk gelirse onu batırıp yiyoruz.
Evet, şimdi arkadaşlar neler olduğunu tek tek söyleyeyim.
Sirke istemiyorum ben.
Şimdi çocuklar, bunda soda var.
Şöyle mi Zeynep bak?
Sirke olmasın.
Zeynep bak.
Yok, bu soda.
Zeynep. Zeynep bak şöyle mi? Bak. Atıp şöyle hangisine
Evet.
Evet.
gelirse.
Dur arkadaşlara tek tek içindekileri söyleyeyim Efe'cim. Soda, Antep fıstığı kreması, ketçap, bal, mayonez, bu badem kreması, ketçap mayonez karışımı, bu da sirke.
Karışık mı?
Şimdi taş kağıt makas yapalım.
Sirkeler kusar.
İlk kim başlayacak?
Tamam. Dur.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Efe başlıyor.
Efe başlayacak.
Şöyle tekerlek gibi.
Evet Efe'cim, at bakalım.
Tamam. Bismillah.
<laughs>
İnşallah sirke kalmaz.
Anne aslında karıştırsak mı? Çünkü nerede olduğunu biliyoruz ya.
Hayır.
Bir. O olsun canım. Önemli olan atabilmek. Belki kötüye denk gelecek.
Yok.
Şimdi Efe tek.
Gelince.
Şöyle de atabilirsin. İstediğin gibi atabilirsin. Hangisine kolay gelir.
Bak nereye gelecek. Aha aha.
Neye geldi?
Şuna daha yakın. Şöyle yapalım. Hangisine daha yakın?
Tam orta oldu.
Şuna.
Efe bir daha atsın, bir daha atsın.
Şuna.
Bu ne?
Bir daha atsın.
Tamam. Tamam bir daha.
Bu ne?
Efe bir kere daha at.
Bak tamam.
Bal o bal.
At bir daha.
Hadi bir kere daha at.
Nasıl bir bal?
Ay.
Kepçek.
Kepçe yapmıyormuş. Tamam. Bir daha.
Hadi at at, bir kere daha at.
Gönder. Olma, üçüncü de olmazsa
Ama yamuk gidiyor. Niye öyle oluyor?
tamam, tek sıra bana geldi.
Dur.
Öyle olsun.
Şöyle atacağım.
Tamam mı? Tamam, Efe öyle atsın çocuklar. Biraz daha.
Ketçap.
Yes be!
Efe
Kepçek.
Buna batacağım.
bisküvi ketçaba batırıp yiyeceksin.
He?
<laughs>
İçine açıp buraya batıracağım.
Biraz batırıp yiyeceksin. Batır bakalım. Arkadaşlar da görsün ketçaba nasıl batırıyorsun.
<laughs> Midesi var.
Bu ne?
Hadi hadi ye.
Bu ne? Bu ismi ne?
Bisküvi, kakaolu bisküvi.
Bisküvi ya.
Oh mis gibi. Kusacağım üstünüze. Ay anne çok az
Ama bat
Arkadaşlara gösterelim.
geldi.
Dur.
ben batırayım mı sana?
Arkadaşlar kusarım. <laughs>
Hı.
Oldu. Ye onu oraya sür. Ay.
Nasıl oldu? Efe yer ya. Efe'ye buz gelir tuz gider ha.
Hmm.
Şuraya ye.
Güzel mi oldu?
Şurada da ketçap var. Oraya da ye.
Ketçaplı bisküvi güzel mi oldu Efe?
Tamam. Geri koyalım.
Evet Nizem, sıra sende.
Sen onu yiyebilirsin. Şimdi şunu.
Şimdi sağda sağda yiyeceğim.
<laughs>
Zeynep var ya sen, var ya sen. Antep fıstığı kreması. Hadi bakalım.
Çok mu seviyorsun?
E yani kim sevmez?
Göster arkadaşlara.
Şöyle.
Nil Zeynep çok şanslısın.
Ben çok şanslıyım. Anne.
Efe tamam, şimdi diğerini geç.
Ben şanslıyım. Çünkü kep, kepçe çok.
Tamam, diğerine geçelim şimdi Efe'cim.
Hmm.
Evet bakalım Efe ne denk gelecek.
Böyle atalım ya, vazgeçtim. Öyle atınca istediğine geliyor.
Evet öyle aynen. Efe becerir, sen öyle atma. Sen öyle atarsan.
Tamam.
Hadi Efe'cim at bakalım.
Şuna bakabilir miyim?
Oo. Balo.
Bal.
İnşallah şansıma bağ verir.
Bal benim.
Bal.
Bu ne?
<laughs> Evet.
Bağ mıydı? Yes be!
<laughs> Efe sen var ya sen.
Çok
Ben batırayım istedim.
Hadi bala batır bakalım.
Aa, şöyle şöyle yan yana kalsın getireyim ben.
Arkadaşlara da göster. Göster. Oh, yok artık. Batır da ye hadi bakalım.
Ay yapış yapış.
Ay. <laughs> Tamam hadi ye ye ye.
<laughs>
Güzel mi?
Efe ketçaplı yediğine göre bal her türlü yer değil mi?
Bal zaten atayım mı?
Evet. At bakalım. Bir daha at.
Ne geldi?
Niye atamıyorsunuz? Çok uzakta mı kaldı şeyler, bardaklar? Yok, siz atamadınız.
Anne.
Tamam o zaman normal at.
Aa, buna geliyor.
Gene mi Antep fıstığı? <laughs>
Canım benim.
Ben de yana atacağım şimdi.
Dur bak, hadi at bakalım Efe. Sana ne gelecek?
Yes!
<laughs> Hep Antep fıstığını atıyorsunuz. Neyde ne, ne olduğuna bakmayın bence.
Şimdi yerleri değiştirelim.
Evet.
Değiştireyim mi?
Yerlerini değiştir. Efe bakmasın. Ben değiştireyim ya da siz bakmayın.
Dön arkana.
Tamam, Efe Antep fıstığını yesin önce. Efe zaten bisküvileri <laughs> bitirdi galiba.
Bu çok az yiyeceğim.
Almayacaksın.
Güzel miydi?
Güzel olur tabii Antep fıstığı krema. Tamam, siz bakmıyorsunuz tamam mı?
Don.
Arkanızı dönün.
Ben şimdi şunu motion yapacağım.
Arkanızı dönün. Yavaş yavaş şeyleri masayı devireceksiniz.
Hmm.
Bakma.
Anlıyorum.
Bakmayın, durun. Tamam. Bakmadan atıyorsunuz.
Kapalı mı?
Evet, gözünüz bundan sonra böyle gözünüz kapalı atacaksınız. Çünkü ne aldığınızı biliyorsunuz.
Efe'de mi? Ya bende.
Sen de sıra göz kapalı atacaksın. Ne denk gelirse.
Bal geldi. <laughs> Nil Zeynep şanslı.
Şans anneciğim şans.
At- Atatürk bayrağı için selamlar, saygılar.
Evet. <laughs> Efe ya. Koy bakalım. Efe şimdi kapat gözlerini. Bakmak yok gerçekten. At bakalım.
Ne?
Bal yine.
Bir daha at, bir daha.
Bu ne?
Denk gelmedi, ortaya gel. Bir daha at, gözün kapalı at. Bir hızlı at. Çok yavaş atıyorsun Efe.
Tamam.
Anne.
Bala değil.
Biraz hızlı at, hızlı atsın. Olmaz öyle. Hız.
Hızlı al.
Heh.
Soda mı?
Hı, bu.
Sodaya mı geldi?
Ay şu, şöyleydi.
Tamam, sodaya geldi. Soda seversin sen.
Benim sodamı çay gibi içeyim mi?
Yavaş yavaş dökeceksin yok. Hayır hayır, batır öyle yiyeceksin.
Anne bu gelmez ki değil.
Gelir gelir, sen çeker onu zaten. Tamam tamam yeter. <laughs>
Ben çok seviyorum. İşte.
Soda seviyorsun da bisküviyle Efe hiç fark etmiyor. Ketçaplı da beğendi, sodalı da beğendi, değil mi Efe?
Atayım mı?
Dur.
Baba da beğendi.
Nil Zeynep kapat gözlerini.
Ay, gözüm. <laughs>
Ben de
Ketçaba geldi.
ben ketçap seviyor musun?
<laughs>
Seviyorum ama yani kim kim sever bisküvi?
Bisküvi de hoş olmuyor değil mi?
Ben seviyorum bisküviyi.
Güzel mi?
Hı.
Ee?
Ha.
<laughs> Çok korkuyorum.
Bakıyorum Nil Zeynep, çocuklar ısırdı. Nasıl?
Ben beğenmiştim.
Çok güzel. Çok bitireceksin, öyle yok.
Hmm, güzel.
Ketçapla. Aa vallahi var ya, siz beni korkutuyorsunuz yani.
Ben mi sana?
Efe gözlerini kapat bakalım. Hızlı at, hızlı at.
Yeter gibi.
Hızlı at. Çok yavaş atıyorsun.
Hı.
Biraz bu tarafa atalım ya. Sirke istiyorum.
Evet, hep o tarafa değil.
Şirket.
<laughs> Yere düştü ama şuna çarptı. Bunda ne var? Ketçap.
Yes!
Ketçapla güzel oluyor.
Benim ketçabıma şıkkara şıkkara. İçim istersin.
Şey, bir tane reçel gibi bir şey verin.
Şey yediklerim, bence yediklerimizi şimdi kaldıracağım ben.
Anne bu, anne bu bitmiş, alamıyorum.
Zaten yeter o kadar. Çıkanları kaldıralım. Ketçap başka ne çıktı?
Yumuşak. Fıstık.
Antep fıstığı kreması.
Bir de bal çok çıktı o kadar.
Yoksa hep aynı şeyleri atıp duruyorsunuz.
Ee, sakın çıkarmayın.
Soda kalsın. Az kaldı.
So, o sodayı da çıkarım. Zaten iki üç tane bisküvi kaldı.
Hmm, çıkarmayın.
O zaman ketçap kalsın.
Tamam. Çocuklar çıkanları
Evet dur ben kapatayım.
kaldırdık. Mayonez. Zaten kötü şeyler kaldı bir tane. Evet, fıstık, şey de badem kreması da kalmadı mı?
Hayır çıkmadı.
Neyse tamam. Hadi bakalım kapat gözlerini. Atamadı ki Zeynep. Aa, şuna değdi. Ne o?
Bu.
Bu yok yok, ona değmedi.
Mayonez. Buna mı değdi?
Mayoneze değdi. Evet. Hadi.
Ketçap iyiydi de mayonez.
Bak bakalım.
Yumurta var içinde bunun. Ey!
Yumurta var bunun içinde.
Efe.
Yes.
Ay çok geldi.
Yumurta sevmiyorum.
Dur dur yakınlaştırayım arkadaşlar görsün. Hazır mısın?
Arkadaşlar krema bu değil mi? Krema.
Evet, pasta kreması. Çok güzel, vanilyalı. Nasıl oldu? Kötü mü?
Ben yumurta çok severim.
YouTube.
Ye, bunu ye bu zaman.
<laughs> Nize bak bakayım bize. Ablam dur dur.
Bakayım ben.
Efe bekle. Kapat gözlerini bakayım.
Yutamadım. <laughs>
Bir daha hızlı, hızlı yap, hızlı. Bir, bir daha hızlı yap. Yapamadı, denk gelmedi. Çok alakası yerlere gidiyor. Oğlum nereye atıyorsun? <laughs>
Atayım atayım.
Hı hı.
Ne?
Ketçapını yedim.
Yes. Yes.
Batır bakalım ketçap mayonez. İyi Efe.
Ben de sanki normal kim?
Iy, hadi batır bakalım. Iı. <laughs>
Üç, iki, bir.
Güzel mi? Kötü mü?
Ya çıkarma.
<laughs> Yiyeceksin, yapacak bir şey yok. <laughs> Çok mu kötü? Şimdi ketçap mayonezi de kaldırıyorum. O da artık çıktı ya.
Bunda kaldı. Bu şey soda.
Hmm.
Tamam, mayonez de çıkmıştı. Mayonez de kaldırıyorum, tamam mı? İki tane güzel şey var. iki tane kötü şey var.
Neresi güzel sodanın?
Pardon. Bir tane şey badem kreması kaldı. Bir soda, bir tane de sirke.
Anne bunları da atalım.
Tamam.
Sodayı çok seversin.
Hadi bakalım Efe.
Sirke istiyorum.
Ha Nize, hep sıra sende. Kapat gözlerini.
Çok merak ediyorum.
Gözlerini kapat.
Elini koydu biri.
Sen.
Atamadın ki. Çok yavaş attın. Olmadı.
Nerede? <laughs>
Niye havadan atıyorsun?
Bir dakika.
Sürüklesene.
Aa!
Yere düşürdünüz.
Kremalı.
Gözüm açık atsa, gözüm yukarıya baksa.
Tamam.
Yes! Yes!
Buraya da.
Sirke geldi.
Sirke istedim.
Elma sirkesi ya.
Elma.
Üzüm değil en azından.
Yes!
<laughs>
Kullanım olsam ben.
Çok kötü kokuyor.
Bakın koklayayım.
Sirke iyidir. Sağlık için iyidir Nize'nin.
Kok.
Çok minicik batırmam lazım. Evet.
Aa, öyle minicik minicik yok.
Zeynep koklayabilir.
Efe batırsın batırsın.
Batırdım, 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 batırdım.
Koklayayım.
Tamam hadi.
Koklayabilir miyim ben?
Kokla, dökersin ama dikkat et.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur ablam bir yesin bakalım.
Ay çok yemesin.
Peynir gibi kokuyor, iğrenç.
<laughs> Peynir gibi bir kokuyor. Nasıl?
<laughs> Çıkar gerçekten mi? Zeynep yutsaydı.
Anne çıkartayım mı?
Yutamıyor. Onu da çıkar. O zaman şimdi iki tane kaldı.
Son.
Bir badem kremasıyla şey soda.
Anne, anne ben kesinlikle şu karışımı beğenmedim.
Ketçap mayonezi mi?
Evet, şu, şunu hiç gelmedi bana denk.
Zeynep şimdi iki tane kaldı.
Anne ben de sıra mı?
Evet sıra sende. Hadi bakalım.
Anne bu ne?
Ney ne? Olsun yarımları at.
Gözüm kapatayım mı? Yukarıya baksam.
Tamam bak yukarıya bakalım.
Anne burada şey var.
Dur.
Ne var?
<laughs>
Sirke mi? <laughs>
Sirke var burada anne.
Bir şey olmaz. Tamam ö- öbür taraftan atarsın.
Ay, oh.
Hızlı at.
Aa!
Efe de sodaya atmak için. Hadi at bakalım.
Ne geldi?
Bir daha at. Hızlı at.
Ay bu ne? Anne yine.
Tamam hayır at bir daha.
Ya ne yapıyorsun?
Gözlerini kapat Efe. <laughs> Ama olmaz ki sen bilerek yapıyorsun.
Soda.
Sodaya gelsin diye.
Aa gitti içi.
<laughs> Efe sodanın içine düştü bisküvi.
<laughs> Ben bir dik de atmam lazım yumuşacık.
Ben, güzel mi gerçekten sodalı? Tamam o zaman hadi bunu da batırarak yiyin bari. Şu güzel olanları bitirin. Antep fıstığı.
<laughs> Şöyle.
Çocuklar bunları bitirin. <laughs> Bal.
Şöyle.
Bal, Antep fıstığı ve badem ezmesini yiyin bari Zeynep.
Ağzımın tadı değişti. Yemin ederim ya.
<laughs> Oh be dünya varmış değil mi?
Bu neydi ya?
Kesinlikle en güzel de sodayı beğendim.
Oh, oh, gel.
Şimdi kendinize geldiniz. Tamam.
Ay.
Hadi videoyu bitirelim artık. Arkadaşlara görüşürüz deyin. Heh.
Hmm.
Bitirsin şunlar.
Hepsini bitirirsek oho.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sen de görüşürüz öpücükler.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.